Merhaba, Ninem Kokulu Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere köri soslu mantarlı tavuk yapacağım. Şimdi malzemelerimizi görelim. Bunun için ben tavuk etinde kalça kısmını kullandım. Onları iri bir şekilde kuşbaşı şeklinde doğradım. Burada bir çay bardağı sütüm var. Yarım kilo mantarı da ince doğradım jülyen şeklinde. Burada baharatlarım var. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, 2 tatlı kaşığı köri, 2 tatlı kaşığı kekik, 4 diş sarımsağı da ince doğradım. Bir kuru soğanı rendeledim. Biraz zeytinyağı ve 200 mililitre de kremam var. Ben eti yoğurtla, tavuğu da sütle marine ederim. Onun için şimdi tavuğumu sütle marine edeceğim. Bunun için çukur bir kaseye tavuklarımı aldım. İçine sütü, soğanı, tuzu ve baharatları ve yağımı koyarak bir saat bekleteceğim. Tavuk etim yaklaşık 900 gramdı. Söylediğim gibi ben kalça etinden kullandım. Ama siz göğüs etinden de kullanabilirsiniz. Köri hariç bütün baharatlarımı koydum içine. Tuzu da koydum. Şimdi rendelediğim soğanı ve sütü de koyup karıştırıp bir saat bekleteceğim. Zeytinyağını da ilave ettikten sonra iyice karıştırdım. Şimdi sosunu çekmesi için marine ediyorum ve bir saat bekleteceğim. Bir tavaya zeytinyağı koydum ve mantarları tavaya aldım. Tavuklarım marine olurken ben mantarlarımı biraz kavuracağım. Mantarları gördüğünüz gibi bir 5-10 dakika biraz kavurdum. Şimdi onları bir kenara alacağım ve tavuklarımı pişireceğim. Tavuğu gördüğünüz gibi marine edilmiş durumda. Bir saat beklettim. Şimdi çelik tencereye yağı aldım. Tavukları pişireceğim. Marine edilmiş tavukları tencereye aldım ve pişmeye bırakıyorum. Doğranmış sarımsakları da koydum içine. Şimdi köriyi de koyacağım. Tavuğum pişmeye devam ediyor. Marine edilmiş tavuktan çok güzel kokular gelmeye başladı. Arada bir karıştırarak pişirmeye devam edeceğim.
Tavuklar yarım saattir pişiyor. Şimdi mantarları, kavurduğum mantarları ve kremayı koyacağım. Mantarları da ilave edip iyice karıştırdım. Şimdi kremasını koyacağım. Kremasını da koydum. 10 dakikada kremasıyla birlikte pişirdikten sonra ocaktan alacağım. 10 dakikada kremayla pişirdim. Şimdi yemeğimi ocaktan alacağım. Evet, yemeğim sunuma hazır. Yanında salatayla birlikte çok güzel bir yemek oluyor. Mantar da tavuğa çok yakıştığı için çok lezzet veriyor ona. Ninem Kokulu Mutfağımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.